Su sorunu bu sene tabii çok daha fazla. Su sorunu had safhada bizim bölgemizde. Yani beş tane sulama barajı yapıldı. Sulama göleti şeklinde geçiyor. Ama doluluk oranı yok şu anda. üç seneyi dört seneyi geçti. Dolmadı. Bir tane barajımız dolu. O da merkezde e, Arıklar Bağları, Ova Bağları, Karadere Bağları dediğimiz yerlerde dut yetiştiriciliğinin çok olduğu bölgelerde faydalı. Diğer Tekke Gökler, Bayramköy'ü bu göletlerimiz dolmadı. Su tutmuyorlar şu anda. Yani yağış olmadığından. Son birkaç yıldır da daha böyle kuraklığa gidiyoruz.